Muğla'nın Milas ilçesinde iki çocuk annesi kırk üç yaşındaki bir kadın evinde ölü bulundu. Güvenlik güçleri tarafından el konulan olayda kadının boşanmış olduğu ancak birlikte yaşadığı polis olan kocası ifadesi alınmak üzere gözaltına alınırken olayla ilgili çok yönlü soruşturma başlatıldı. Olay akşam saatlerinde Cumhuriyet Mahallesi Yatağan Bulvarı'nda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre N M isimli kadının iki çocuğu ve resmiyette boşanıp polis kocası ile birlikte yaşadığı daireden tartışma ve silah sesi duyan çevre sakinleri durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. Kısa sürede bölgeye gelen polis ve sağlık ekipleri kırk üç yaşındaki kadını evin yatak odasında kalbinden aldığı kurşun yarası sonucu hayatını kaybettiğini belirledi. Cumhuriyet Savcılığı tarafından şüpheli bulunan ölüm olayı ile ilgili soruşturma başlatılırken olayda hayatını kaybeden kadının boşanmış olup aynı evde yaşadığı kocasının polis olmasından dolayı olayın tahkikat süreci jandarmaya devredildi.